Yerel seçime sayılı günler kala AK Parti hükümeti paralel yapının sandığa şaibe karıştırmasından endişe ediyor. Konuyla ilgili açıklama AK Parti Seçim İşleri Başkanı Mustafa Şentop'tan geldi. Şentop, seçimle ilgili en büyük endişelerinin paralel yapıya yakın matbaalarda pusula basılması olduğunu söyledi.
Seçim sistemine müdahale olabilir. İddianın sahibi AK Parti Seçim İşleri Başkanı Mustafa Şentop. Yerel seçimler için son 2 haftaya girilirken seçim sonuçlarını provoke etmeye yönelik girişimler olabileceği endişesi ortaya çıktı.
Başörtülü olarak milletvekili yapamayacağına genel kurula giremiyor.
AK Parti'nin seçimle ilgili kaygısını dile getiren Şentop, en büyük endişelerinin paralel yapıya yakın matbaalarda pusula basılması olduğunu söyledi. Şentop, paralel yapıya yakın matbaalarda basılan pusulaların spekülasyon yaratmak için çöplere atılabileceğini iddia etti.
Başörtülü olarak milletvekili yapamayacağına genel kurula giremiyor.
YSK oy pusulasının basımını matbaalara yaptırıyor. Bazı illerdeki matbaaların paralel yapıya yakın olduğu biliniyor. Buralarda pusulalar yanlış basıldı diye daha fazla basılabilir. Mühürü taklit etmek zaten zor değil. Mühür de basılıp bunlar çöplere atılabilir. Bu ihtimaller olabilir. Burada amaç seçimleri speküle edip güvenilirliğini zedelemek.
Sayın